Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz. Konuşan Kediler ekibiyle Among Us oynayacağız. Videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Daha fazla Among Us videosu izliyorsanız katil olup hepsinin kellesini alacağım bugün. <laughs> Ya da belki benim kellemi alırlar, bilmiyorum. İnşallah benimkini almazlar. Impostor olmak istiyorum. Hulusi'miz var burada. Başka kim var? Ahmet, Necmi, Sabri, Rümeysa. Oo, bayağı kişi var. Çok güzel. Hayrimiz de var. Çok güzel.
Ya.
Tamam, herkes mikrofonunu kapatsın.
Yeter be hayır be.
Haydi lütfen. Abi bu ne ya? Imposter olmak istiyordum ben. Kim bu? Bu? Kaç tane imposter var onu da bilmiyorum. Galiba iki tane. Üzerime üzerime gelmeyin, korkutmayın beni. Oo, daha bismillah, daha yeni başladık. Ne yaptınız? Heh, görev yaptım mı? Tamam. Oksijen bitiyor. Aa, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Hemen görevleri yapın. Oksijen görevlerini yapın. Hemen hemen hemen. İniyorum abi abi. Ölmek ölmek ölmek. Şu görevi yapın. Hadi. Ölecek miyiz? Ha. Oha, az daha ölüyorduk ha. Hulusi yaklaşma bana. <laughs> Herkesten korkuyorum şu an. Tam burada iki kişi var. İkisi beni öldürmez diye tahmin ediyorum. Oo, tek attım. Oha, <laughs> kart görevine tek attım az önce. Bak Necmi. Necmi korkuyorum senden ha, kapı da kapalı. Bu kapıyı sadece imposterlar mı kapatabiliyor? Necmi bence katil değil. Necmi'ye şu an biraz güvendim. Ama Necmi beni çok kovalıyor. Necmi korkutuyorsun beni. Necmi tırsmaya başladım. Bakayım burada inşallah birileri vardır. Kimse de yok, kimse de yok Necmi. Allahu Ekber. <laughs> Biliyordum. Biliyordum. Adım gibi biliyordum Necmi'nin olduğunu. Peşimde koşuyordu. <laughs> Öldürdü ya. Abi biliyordum gerçekten.
Dibinizde öldüm.
Nerede?
Birisinin dibi, dibinde öldüm. O da impostermış. Ben de reportlayacak diye sevindim. Birinin yanında.
Kimin post? Kim diyorsun kim?
Arkadaşlar kellem gitti az önce, farkında mısınız? Hadi bulun şu imposter'ı artık.
Evet bulun. Abi ikili kill çektiler. Abi ikili
Harbi, evet
Ya
kestiler.
evet.
öldürmüşler be.
İkimizi ikili kestiler abi.
Abi lan.
Ben bir şey soracağım. Kim kimden şüpheleniyor mu birisi birisinden?
Abi ben öldüm.
Ben Sabri'den şüpheleniyorum.
Ben birinden şüpheleniyorum.
Abi ben de
Ben Necmi'den
Kimden?
şüpheleniyorum.
şüpheleniyorum.
Hatta eminim abi.
Ya kim de?
Abi Selami abi öldü niye kimden diyorsun?
Ben Necmi
<laughs>
kapandı.
Öldü biliyor yani.
Bence Sabri imposter.
Ya şüpheli var mı soruyorum.
Sabri, Sabri, kesin Sabri.
Ben Hayri'den şüpheleniyorum.
Kim Sabri'den mi şüpheleniyoruz?
Yes.
Ben Necmi'den
Oğlum ben ne yaptım ki?
Tamam o zaman.
Tamam Sabri kendini savunsun o zaman.
İnşallah imposter odur.
Niye herkes Sabri'ye verdi?
Abi ben unuttum kim olduğunu.
Sabri kendini savunuyor mu?
Abi ben diğerinin kim olduğunu unuttum ama beni öldüreni biliyorum.
Rüm, ölüler konuşmasın.
Ahmet Reis oyun
Vay be.
Ölüler konuşmasın.
Kapatıyorum mikrofonu. Ölüler konu kapatıyorum be. <laughs> Tamam hadi.
Rümeysa'yı kapat, Rümeysa öldü.
Ya bir saniye
Selam abi kendini
Ya.
kapatıyorum oğlum, susturmayın ama.
de kapatırsan.
Ölüler konuşmasın dediler.
Öldürme kanıt var mı?
Kapattım mikrofonumu. Beni üzdüler.
Var.
Şu an beni duymuyorlar.
Ben şimdi elektrikle gidiyordum. Scan yapıyordum yani. Scan yapıyordum orada Medbay'da. Scan yapıyordum.
He.
Birileri görmedi ama.
Beni susturdular ya. Ayıp değil mi oğlum? Ölüler
Ben
Ya
konuşmasın diyor.
hani görev
ikisi
Ben
yaparken onu göremedim.
Üzdüler Selami'ciyi.
Medbay'da kim? Ben
Abi Necmi Necmi işte Necmi ya.
Bu arada kaybettiniz canım. Necmi ile imposter bizdik.
Hayır be. Necmi niye benim kelleyi aldın Necmi?
<laughs> Necmi.
Necmi Selami'yi öldürmüş.
Necmi.
Ben de Rümeysa'yı.
Evet çok güzel. Yine imposter değilim. Gideceğim, görevlerimi yapacağım. Usul usul. Böyle masum bir astronot olarak ama Ahmet Ahmet kesin Ahmet kesin Ahmet kesin Ahmet nasıl koşuyor nasıl koşuyor ya nasıl koşuyor ya Ahmet ya Ahmet ya biliyorum biliyorum imposter. Ya kesinlikle Ahmet, kesinlikle garanti veriyorum Ahmet imposter. Hatta aşağıda Necmi ölmüş olacak birazdan. Hulusi imposter değil. Ahmet imposter aşağıda Necmi'yi öldürmüş bir şekilde. Kesinlikle öldürdü onu. Ee, şu an sonuna kadar Ahmet olduğunu düşünüyorum. İnşallah benden şüphelenmiyorlardır. Ahmet'ten kaçalım. Ahmet kesin burada birini kesti. Ahmet kesin birini kesti. Ben niye bu kadar çok Ahmet'ten şüpheleniyorum bilmiyorum. Hayır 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 gelme gelme gelme. Tam Hulusi değil, Hulusi'ye güveniyorum. Hulusi görev yapan masum bir arkadaşımız. Ahmet nedense çok şüpheleniyorum Ahmet'ten. Çok fena şüpheleniyorum. Sabri, Sabri ne yapar? Sabri görev yapmaya mı geldi? Tamam ben şurada görev yapayım. Oo çok güzel, Sabri görev yaptı. Sabri değil ee, ya bu Sabri'den kesinlikle şüphelenmiyorum. Sabri değil abi. Hulusi, Hulusi bilemedim. Ama Sabri değil. Sabri kesinlikle değil. Ben şu görevimi yapayım. Bu arada imposter çok mu kötü oynuyor ya? Bir görev bitecek. Her şeyi bitiriyoruz. Imposter kardeşimiz hala birini öldürmedi. Ya da öldürdü de biz mi fark etmedik ya? O kadar mı iyi oynuyor? <laughs> Bu da olabilir. Bilemeyeceğim artık imposter. Oo oo imposter ne yapıyorsun? Oksijensiz mi bırakacaksın bizi?
Sonunda gördüm lan.
Yoksa kim?
Kesmedim, kesmedim. Gidiyordum, reaktör geldi.
Ahmet Ahmet.
Arkadaşlar ben açık söyleyeyim, ben biraz Ahmet'ten şüphelendim başlarda ama <laughs> kimsenin günahına da
Gidiyordum. Görmedim.
Ben de ya.
girmek istemiyorum. <laughs> Bilemeyeceğim ya. Başta çok peşimden geldi ya, belki de imposter değildir bilmiyorum. Çok peşimden geldi, çok korkuttu beni. <laughs> O zaman üç kişiyiz zaten, ben Ahmet'e veriyorum.
Ben de Ahmet'e verdim.
Görüşürüz imposter abi.
Adamlar
Doğru seçimdi. Benim boynumu kırmıştı
doğruydu.
<laughs> Ama çok güzel oynamış yani, map'in yarısını öldürdü adam.
adminde.
Kazandık. Woohoo!
Kalk diye kesmiştim ama.
Zafer.
Ya benim robotuma yazık ya, robotuma. Yalnız kaldı. Kim onu evladı edinecek?
<laughs>
Selam abi, sen edinir misin?
Evet, bana emanet robotun.
Abi basit
Selam abi
Haydi
basit ya.
oyun bitti.
Şey ayda bir şey yapacaksın. Abi ayda bir yağla yeter.
<laughs> Abi oturup ağlamam gerekiyor galiba. Ben niye sabahtan beri imposter olamıyorum? Bari gideyim şurada görevimi yapayım. Bu ne? Bu bomboş bir şeye benziyor. Ne oldu hakkında? Oyunun çoğu şeyini bilmiyorum zaten.
Şöyle kartımızı geçirelim. Tek seferde tek atalım kartımıza. Abi Hulusi peşimden gelecek mi? Hayri, Hayri peşimden geliyor. Hayri peşimden geliyor. Hayri imposter, impostersın abi, impostersın, impostersın. Sa Hayri peşimden gelme. Hayri direkt benim kelleyi alacak. <laughs> Hayri geliyor, Hayri geliyor. Hayri imposter abi, Hayri imposter. Kaç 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 kaç. Hayri imposter abi. Şöyle bekleyeyim şurada. Anam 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 anam. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Abi ben niye bu kadar korkuyorum bu oyunda ya? Sabri'den korkmuyorum açıkçası. Tamam, Sabri imposter değil. Hayri çok şüpheli. Hayri'yi şöyle gizli gizli takip edeceğim. Hayri <laughs> Hulusi'nin arkasında. Abi Hayri bence ya. Hayri bizi yanına çekmeye geldi buraya. Hayri bilerek yaptı. Hayri abi, Hayri Hayri Hayri. Kimse ölmeden ben report edeceğim ya. Kimsecikler ölmesin. Hayri orada zaten birini öldürdü kesin.
Hem hem hem.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya bir dakika.
Ne oldu?
Arkadaşlar, e, Hulusi neden bastın? Önce yorumunu alalım.
Bir, yani bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Söyle söyle hadi.
Benim yanımda bir renk vardı ama rengi unuttum. <laughs> O beni reaktörü kadar takip etti.
Önden çıktım.
Ben re- o Opera Engine'e doğru gidiyordu birisi. Ondan sonra reaktöre doğru yorunu değiştirmişti.
Ben e, ben Hayri olduğunu düşünüyorum ya.
Beni de oyundan attı.
Biraz Hayri'den şüpheleniyorum. Çok şüpheci geldi bana Hayri. Ya Hayri'ye vermeyelim de direkt isterseniz. Ben bir Hayri'den şüphelendim yani.
Ya.
Böyle e, Hayri bir yerdeydi ve e, direkt impostersa oradaki yerleri bozdu ki bizi oraya çekmek için diye düşünüyorum. Veya hep birilerinin arkasından geliyordu Hayri.
Abi hayır, ben şey kafeteryaya doğru gidiyordum, sonra reaktörde sabotaj yaptılar. Ben de direkt reaktöre gittim.
He. O işte bu da olabilir. Onun için Hayri'ye de vermeyelim. Skip diyelim çünkü e, kesin bir şey değil benimki.
Ben skip diyorum o zaman abi. Ben direkt
Ben de diyorum.
Size bir şey diyeceğim. Sabri şüpheli. Ben gidiyorum. Adam bana dönüyor.
Tamam, Ahmet de oy versin.
Beni böyle ben yanından geçiyorum bana bakıyor. Ben yanından geçiyorum benim olduğum tarafa.
Kim, ben mi?
Ben skip vereceğim.
Ahmet oyla artık. Ah şükür.
Vay, Necmi benden şüphelenmiş. Vay. <laughs>
Vay.
Hayır, ben millete şey yapıyorum, bakıyorum ne yapacak acaba diye.
Ayıp.
Tamam, kapatalım mikrofonları. Benden şüpheleniyorlar ya. Şunların arkasından bir gideyim iki kişinin. Dur şurada şurada görevlerim var. Heh, böyle üç kişi gidersek abi çok iyi olur ya. Aşağıda görevim var. Heh, takip edin beni, takip edin beni. Oğlum <laughs> çok efsane oynuyorlar ya. <laughs> Şunları yapalım hemen kimse gelmeden, imposter gelmeden. Hadi hadi Davlont, hızlı hızlı hızlı. Davlont Bey bekletme bizi Davlont Bey. Tamamdır. Ee, üç tane görevim kaldı. Heh, şunu da yapalım hemen. Haydi doldurduk. Hayır hayır hayır. Ne oldu arkadaş? Oha, iki kişi ölmüş. Hayır, birisi zaten oyundan çıkmıştı.
Birisi oyunu terk etmişti.
Hı hı.
O zaman Sabri'den mi şüpheleniyoruz? Ben Sabri'ye veriyorum.
Evet, Sabri ne diyor bu konuya?
Ben vallahi böyle bir şey yapmadım. Yapsaydım
Mükemmel bir savunma Sabri'den.
Herkes böyle diyor.
bir de
İsterseniz bana oy verin ama ben Sabri'den kesinim. Değilse de bilmem.
Vallahi Necmi ben sana güvenirim. Sabri'ye güveniyorum. Sabri çıkmazsa var ya.
Arkadaşlar yakmayalım Sabri'yi de. <laughs> Yani belki de Selami'dir, bilemeyeceğim.
Selam abi.
Tamam, ben de Sabri'ye verdim.
<laughs> Sabri.
Ne diyeceğim? Selam abi istediğine verir acık. Kim karışıyor?
İnşallah astronotu yakmamışızdır ha. Ya arkadaş ay.
Aa. Necmi var ya.
Ula imposter. <laughs>
Ha, hayır sen sen direkt öldü zaten.
Üç kişi beraber git. Aa, evet her türlü oyun bitecek ya. O zaman direkt bir dakika. Şu ortadaki tuşa <laughs> yapamadım bile.
Hayır.
<laughs> Aa, çok kolaydı ya.
Sabri'yi suçlayan Hayri miydi?
Bendim ben.
He.
Haydi.
<laughs>
Ben hiç kimseyi suçlamadım.
Ne diyeceğim?
Anladım.
Başka galiba Hulusi hadi başlayalım.
Haydi olduğunu anladım. Bak ya anladım, üstüme geldi.
Geldim ben de.
Sıkıştırdı beni. Yapacak bir şey yoktu, öldürdü.
Hulusi'ye kırmızı renk yok.
Hadi sesleri kapatın.
Aynen.
Aynen.
Ve yine Selami'nin imposter olmadığı bir videoyla bir günle beraberiz arkadaşlar. Şuradan oksijenimi alalım. Çok güzel bir şekilde oksijenimizi açalım. İnşallah Ahmet beni öldürmezsin. İnşallah inşallah. Ee, aşağıda bir görevimiz var. Hemen görev yerimize iniyoruz. Güzelce görevlerimizi yapalım. Işığı kapattı imposter kardeşimiz. Güzel yaptın, arkadaymış görev ya. Oksijenizi, oksijenimizi de mi bitirmeye çalışıyorsun imposter bey? Hulusi inşallah kellemi almazsın Hulusi. Hulusi'ye bir güvendim açıkçası çünkü kellemi almaya gelmedi. Şuradaki görevimizi de hemen yapalım. Teşekkür ediyorum. Kime güvenmiştim? Hulusi'ye teşekkür ediyorum. Kellem gitti Selami Bey. Tamam. E, sohbet ederiz.
Öyle bir şey de var.
Gördüm sen galiba öldürdüğünü.
Sonra e, imposter olarak suçlanan kişi de kendini savunur. Hemen hadi sesleri kapatalım. <laughs> Imposter benim. Gidelim görevimizi yapalım. Neyse Hulusi'yi öldürmeyelim. Neyse bunu da öldürmeyelim. Ya da Hulusi'yi mi öldürsek? <laughs> Şöyle yukarılara çık, yukarılara çık. Hayır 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 hayır. Oh be, Ahmet buraya geliyor. Çok güzel çok güzel çok güzel. <laughs> Şuraya gideyim, görev yapayım. <laughs> İçeri gir, içeri gir. Oğlum içeri nasıl gireceğim? <laughs> Giremedim ya.
Abi çok iyi benden çıktı.
Aa!
Bak odaya tam girdim bir baktım ki Selami abi ventten. Çık çıkın.
<laughs>
İçeri girdim, çıkmadım.
Tabii herkes Selami'ye.
Suç, yanlış suçlama, içeri girdim çıkmadım.
<laughs> Selam abi.
Abi gerçek oldu dilediğim.
Arkadaşlar herkes Selami'ye versin, ben de ondan suç şey ondan şüpheleniyorum zaten.
Bu arada
Görevleri
Evet evet verin. Haydi başlayalım.
Herkesten kaçacak, herkesten.
Sesleri kapatalım. Abi iki kere üst üste imposter oldum. Gireyim şu adminde görevimi yapayım. Tamam. Şurada görev yapıyorum ben. Selamcık burada görev yapıyor. Abi şuradan içeri nasıl giriliyor? Heh, vent. Tamam. Vent yazısına tıklamam gerekiyor. Ben de yanlış yapıyordum. Nasıl yapacağımı bilmiyordum açıkçası. Tamam, iyi oldu. Sabotaj yapalım. Ee, oksijeni azaltalım. Hemen şuraya gidelim oksijen kısmına. Ee, seksen altı sekiz dokuz dört. Tamam. Çok güzel. Necmi ve Hulusi benden kesinlikle şüphelenmiyor şu an. Necmi ve Hulusi kesinlikle benden şüphelenmiyor. Ee, vent'e girelim hemen. Ee, şu vent'e, aşağıdaki vent'te. Hayır ya. <laughs> Hayır ya. Vent'ten çıktı. <laughs>
Ben derken gördüm seni.
Vent mi? Yok oğlum, önünden geç.
Evet. Ya ne alaka?
Selami abi imposterlığı hiç beceremiyor.
Adminde ben dediğini gördüm yani.
Herkes Selami. <laughs>
Aa, Selam abi çok kötüsün ya.
<laughs> Harbi ya.
Abi böyle bir etrafına bak ventlemeden önce.
Aynen. Bir de öldürmeden
Ya direkt çıktım ventten.
Abi olmuyor, yakışmıyor sana.
önce.
<laughs>
Öldürmeden önce.
Abi zaten birisi kamerayı izlerken öldürüyorsun. O da hiç sana yakışmıyor.
Aa, izliyor muydunuz?
Hayır izlemiyor ama
Aha.
Selami abi.
eski turlarda.
Ha evet, evet.
İzlemiyordum.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.